Kadraja devam ediyoruz. Sayın seyirciler, şimdi Skype hattımızda konuğum C H P Mersin Milletvekili, eski Mersin Barosu Başkanı Sayın Alpay ANTMEN. Sayın ANTMEN, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Efendim, bugün sosyal medyada bir e, Sözcü gazetesinde de yer alan bir haberi paylaştınız ve paylaşırken de bir yorum yaptınız. Dediniz ki Beyaz Toroslar dönemi geri döndü. M H P'li Mut Belediyesi çalışanları sokak ortasında hem de bipolar hastası Akif Çetin'i döven zanlılar Beyaz Toroslarla gelerek başkan defterini dürdü demiş ve bu suçu işlemiş.
Evet.
Şimdi sizden bize bu olayı anlatmanızı isteyeceğim. Bu bir. İkincisi, Beyaz Toroslar dönemi dediğiniz zaman bunu, bunun dönem olarak karanlık, kapkaranlık bir karşılığı var. Neden öyle dediniz?
Evet.
Neden öyle dediniz efendim?
Şimdi Beyaz Torosları biliyoruz. Beyaz Toroslar e, faili meçhulleri ya da insanları evlerinden e, alarak e, işkencehanelere, sorgu evlerine götürenleri ve e, hukuksuzlukları simgeliyor. Bu nedenle özellikle beyaz, beyaz Torosları lafını kullandım ama gerçekten de adamlar öyle beyaz Toros'la geliyorlar. E, benim sosyal medyamda en son bir iki video daha paylaştık. yirmi dakika civarında bekliyorlar şahsın gelmesini, Akif Çetin'in gelmesini ve Akif Çetin geldikten sonra beyaz Toros'u görüyorsunuz. Sonra iki araç daha geliyor e, ve Akif Çetin bipolar e, bozukluğu olan, e, aslında başka belki de psikolojik bozuklukları olan bir e, kişi ve Mut'ta bunu herkes biliyor. Sosyal medyada Mut Belediyesi'ne, Mut Belediye Başkanı'na eleştirilerde bulunmuş veya belki de ağır eleştirilerde bulunmuş ama e, görüyoruz ki bunun e, sonucu olarak da öldürmeye teşebbüse varan bir şekilde linç edilmiş. E, ve maalesef burada çok acı bir şey var. E, Cumhuriyet Savcılığına verilen suç duyurusunu ben biliyorum. Oradan okudum. Üzerine e, suç atılı kişiler, yani iddia, e, suç işledikleri iddia edilen kişilerin ikisi belediye başkan yardımcısı. Bir tanesi e, Fen İşleri da, e, Dairesi'nde müdür yardımcısı, biri devlet memuru, on on beş tane de e, mevcut aynı partinin, belediyenin e, sahip olduğu partinin partilileri e, deniyor. Hatta burada görülüyor, dövülüyor. Ondan sonra da iddia daha da vahim, ormanlık bir alanda da götürülüp orada da e, dövülüyor. Yani burada hürriyeti tahdit suçu var. E, öldürmeye, çünkü demir sopalar kullanıyorsan bu silahtır. Öldürmeye teşebbüs var. Tabii bu e, iş savcılığa intikal etmiş durumda.
Evet.
Savcılık soruşturmayı yapacak ama e, iddia savcılığın da yeterli derecede inceleme ve araştırma yapmadığı. Bakın e, görüyoruz şimdi ekranda oradaki benzin istasyonunu. Benzin istasyonunun kamerası zaten zorunlu, kaydı alıyor ama karşıda bir sürü iş yeri var. Hepsinin kameraları var ama onların daha görüntülerin toplanmadığı iddia ediliyor.
Hı hı.
E, bu işin e, açığa çıkması gerekiyor. E, sosyal medyada ağır hakaretlerde bulunmuş olsa dahi e, birine bunun yapılmaması gerekiyor. Bir kişiyi on on beş kişinin böyle linç etmeye çalışması utanmazlık. Ne e, bizim Mersin bölgesinin e, yörük kültürümüzde de, Türk kültürümüzde de, Anadolu'nun yaşayan halkların hiçbirinde de böyle bir kültürlerinde böyle bir linç kültürü yok ve işin en vahimi bunu yapanların hepsi de e, da, e, özellikle belediye personeli olmaları, bu vahim, vahim olduğu kadar da utanç verici bir durum.
Evet, Alpay Bey, şimdi siz e, bir olay üzerinden gittiniz ve bir olayı anlattınız. Evet, e, çok önemli e, ve çok rahatsız edici bir olay. Bunu kabul ediyorum. Ancak benim özellikle üzerinde durmak istediğim bir dönemsel problem. Yani Beyaz Toroslar dönemi diyorsunuz ya siz. Aslında bu Beyaz Toroslar dönemi dediğim gibi kapkaranlık bir döneme karşılık geliyor. Ve, ve bugünlerde, bugünlerde özellikle e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı lideriniz Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi cinayetler olabilir söylemi.
Evet.
Bir, e, Meral Akşener'in Rize'de uğradığı saldırı ve bu Rize'de uğradığı saldırı sonucunda bunlar daha iyi günleriniz denmesi. İki, e, az önce konuğum olan Buğra Kavuncu'nun yine bir başka zaman konuğum olduğunda kapıda saldırıya uğraması. Üç, daha sayabiliriz bunları. Gazetecilere, yazarlara, siyasetçilere evlerinin önünde yapılan saldırılar. Ve şimdi bu, e, bu birkaç gündür Mehmet Eymür'ün açıklamaları. Yani siz de bu Beyaz Toroslar dönemi e, kadar e, rahatsız edici bir intiba bırakıyor mu? Tüm bunları bir fotoğrafın bütününe baktığınız zaman anlatır mısınız lütfen?
Bakın e, Sayın Genel Başkanımız Türkiye'nin umudu olduğunu iddia ediyorum ve buradan deklare ediyorum. Çok doğru bir tespitte bulundu. Siyasi cinayetler olabilir. Çünkü bakıyorsunuz özellikle İYİ Parti'nin il başkanı, İYİ Parti'nin genel başkanı e, ve çok güzide yazarlarımız sokak ortasında saldırıya uğruyorlar. Sayın Genel Başkanımız Çubuk'ta linç girişimine maruz kaldı. Ve bir partinin genel başkanı, ki benim cumhurbaşkanım değildir, Cumhurbaşkanlığının makamını deruhte eden A K P Genel Başkanı bu videoları göstererek utanmadan, sıkılmadan dedi ki bunu görüyorsunuz. Yani işte biz o zaman anlıyoruz ki Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na bu alçak kumpasın, alçak saldırının arkasında kimler olduğunu rahatça anlayabiliyoruz, görebiliyoruz. Tabii ki A K P iktidarı yirmi yıl Türkiye'ye reva gördüğü baskıyı, şiddeti e, ve sömürüyü görüyor ki bu iş bitiyor. Artık Türkiye'yi yönetemiyorlar, savruluyor ve ne yapıyor, ne yapıyorlar, ne yapacaklar? Muhalefeti, halkı, sesi çıkan herkesi şiddetle sindirmeye çalışmaya çalışıyorlar. Ha onlardan korkan onlardan beter olsun. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu Türkiye'de Allah bize bir can vermiş. Bu can da vatanımız, milletimiz, bayrağımız için feda olsun. Ama Türkiye'de demokrasiyi getirmemiz lazım. Türkiye'de kardeşliği, dostluğu tekrar sağlamamız gerekiyor. Beyaz Toroslar dönemini gördük. İnsanlar gece yarıları evlerinden alındı, bir daha onlardan haber alınamadı. İnsanlar işkence tezgahlarından geçirildi. İşte bakıyorsunuz Mehmet Eymür, Eymür denen daha önce devlet görevliliği yapmış. Bu devletin, bu milletin, bu vatandaşın parasıyla karnını doyurmuş zat yaptığı işkencelerden pişman değilim diyor. Hatta bazılarını gördüğüm zaman ah keşke bunu ben sorgulasaydım diyor. Utanmıyor. Ne Allah'tan korkuyor ne kuldan korkuyor. Ha ben size şöyle söyleyeyim. İnsanlığa karşı işlenen suçlar, ki bunun içinde işkence ve fena muamele vardır, zaman aşımına tabi değildir.
Evet.
Bunların her biri itiraftır. Türkiye'de onurlu cumhuriyet savcıları çıkacak ve bunları sonuna kadar zamanı gelince soruşturacaktır. Buna bütün halkımız emin olsun.
Peki siz burada e, Mehmet Eymür'den konu açılmışken e, herkes bir zamanını e, sorguladı Alpay Bey. Dedi ki Mehmet Eymür neden şimdi konuştu? Neden bunları gündeme getirdi? Evet, zaman zaman konuşan bir isim Mehmet Eymür ama hani şu sıralarda konuşmasının ve bu işkence iddialarının e, ortaya atılmasının e, bir nedeni var mı sizce? Zamanlama açısından soruyorum.
Tabii şu an sadece kişisel yorumda bulunabilirim. Çünkü pişmanım dese, pişmanım dese, utanıyorum dese günah çıkartıyor diyeceğiz ama ben bir hukukçu olarak aklı sıra zaman aşımının dolduğunu düşünüyor diye düşünüyorum.
Evet, evet onu soruyorum.
Zaman aşımı doldu, beni takip edemezler ve ortam bu kadar e, gerilmişken ben de yaptıklarımla övünüyor, övüneyim e, gayreti içinde diye yorumluyorum bir hukukçu olarak. Kendi düşüncem bu tabii ki.
Evet. Peki siz hukukçusunuz ve e, Mersin Barosu eski başkanısınız. E, insan hakları meselesinde zaman aşımı var mı?
İnsan hakları meselesinde insanlara fena muamele ve işkencede e, hiçbir şekilde zaman aşımı olmaz, zaman aşımı yoktur.
E, bunu, Mehmet Eymür'ün bunu...
O nedenle zaman aşımına takılmay- takılmayacak. O e, Türkiye'de hukukun bir gün tekrar tesis edileceğine inanmıyor bence. O yüzden yaptıklarını cesur olarak, e, cesurca anlatıyor. Yani e, bir pişmanlıkta, nedamette göstermiyor ve bence yaptıklarıyla övünüyor. Ben kahramanım, kahramanım demeye çalışıyor.
Evet. Peki e, bugün Timur Soykan'ın e, Bir Gün Gazetesi'nde bir yazısı var. Alpay Bey, Mersin Limanı'nın uzun dönemdir bir kokain istasyonuna dönüştüğünün altını çiziyor ve Türkiye'de bir yılda yakalanan kokainden fazlasının Mersin Limanı'nda on altı yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir tarihleri arasında, yani bir haftadan bahsediyor, bir hafta içinde ele geçirildiğini hatırlatıyor ve önemli bir detay veriyor. Bir yıl öncesine kadar Mersin serbest bölgeye indirilen konteynerlerin geçirileceği bir X-ray cihazı bile bulunmuyormuş.
Evet.
Şimdi bize Mersin milletvekili olarak söyler misiniz?
Şimdi,
Muz meselesini, neden muz konteynerlerinde taşındığını az sonra konuşacağız. Ama söyler misiniz bu Mersin serbest bölgesinde neler oluyor? Mutlaka araştırmışsınızdır. Bize anlatır mısınız? Ne var bu Mersin'de?
şimdi tabii e, İzmir Milletvekilimiz Mahir Polat'la birlikte biz Mersin e, limanına e, gittik. Orada yetkililerle de görüştük ve e, bütün e, taraflarla da e, konuştuk ve ben Mersinli olduğum için limanın, serbest bölgenin durumunu da yakından biliyorum. Şimdi Türkiye'de yılda yakalanan ko- kokain miktarı bir buçuk ton civarındadır. bin beş yüz kilo, bir buçuk ton.
Hı hı.
Ama Sedat Peker'in ortaya attığı iddialar üzerine Panama'da dört nokta ton kokain yakalanması, daha sonra e, Ata, eski Ata uçağında yakalanan kokainlerden sonra e, Mersin'de de bir nokta yedi ton kokain ele geçirildi. Türkiye'de bir yılda ele geçirilen kokainden daha fazla. Ama burada bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu kokainin Mersin'e getirildiği iddia edilen ya da alıcı, buzların alıcı şirketi oğulları aracılığıyla daha sonra bir altmış kilo daha kokain yakalattı.
Lütfen. Evet.
Yani zamanında bir nokta yedi ton gibi büyük bir e, e, miktarda Türkiye'ye kokain getirenlerin ondan sonra sadece altmış kilo getirerek yakalanması da pek akla mantığa uymuyor. Yani altmış ton yakalandı, acaba yakalanmadan ne kadar geçti? Bunu da düşünmek gerekiyor. Serbest bölgede dediğiniz gibi daha önce X-ray cihazı yoktu. Ve aslında hala serbest bölgede bir X-ray cihazı yok. Konteyner, konteynerler eğer kontrol edilmeden serbest bölge, limandan alıp serbest bölgeye getirip orada depolarda açılıyorsa e, gözetmenler gözetiminde, çünkü e, X-ray'de görmeniz lazım. E, dedektör köpek
Şu an X-ray cihazı yok mu?
Şu an
Şöyle bağlayacağım. Dedektör köpeklerle görmeniz lazım.
Hı.
E, X-ray cihazı gümrükte, Gümrük Muhafaza Müdürlüğü'nde, ben onlara buradan teşekkür ediyorum. Gümrük Kaçakçılık Muhafaza e, Müdürlüğü'ne ve memurlarına. Onlar e, mobil X-ray cihazını serbest bölgeye götürüyorlar.
Hı.
Yani Türkiye'de her şeyde olduğu gibi memurlarımızın kahramanlıklarıyla olayları çözebiliyoruz. Serbest bölgenin kesinlikle bir X-ray cihazına sahip olması devamlı ve onun da başında gümrük muhafaza kaçakçılık personelinin olması gerekiyor. Ayrıca her konteynerin mutlaka muz konteynerlarının dedektör köpeklerle incelenmesi gerekiyor. Çünkü birazdan dediğiniz gibi konuşuruz.
Hı hı.
Muzun yoğunluğu ile kokainin yoğunluğu birbirine yakın olduğu için kokain malını, ürününü, bu uyuşturucuyu muz konteynerleri içinde, muzlar içinde e, taşıyorlar, naklediyorlar. Ha bunun da aslında e, en önemli kısa vade çözümü Türkiye'ye gelen, Mersin Limanı'na gelen bütün muz konteynerlerinin açılarak tek tek incelenmesi.
İnceleniyor mu?
Daha da e, yani e, ihbar olursa açılıyordur. Onun dışında binlerce konteyner geliyor aynı günde.
Konteyner geliyor.
E, konteyner geliyor ve bunlar e, bazıları inceleniyor, bazıları incelenmiyor. Fakat şu var. Ha, şu an belki bu bir nokta yedi ton kokain yakalandıktan sonra bütün muzlar, e, muz konteynerleri X-ray'den geçiliyordur. Ama e, kameraların kör noktaları olabilir dedik. Gümrük e, yerine M I P, Mersin Liman İşletmesi cevap verdi. Kameralarımız bozulmuyor. Kameralarımızın kör noktaları yok. Biz de burada dedik ki kameraların tamamının kontrolünün Gümrük Müdürlüğü'ne verilmesi gerekiyor. Bir de orada Mersin'de böyle bir sorun var.
Hı hı.
Gümrük içindeki ya da liman içindeki kameralar gümrüğe ait değil. Liman işletmesi şirkete ait. Bakımlarını onlar yapıyor, kontrollerini onlar yapıyor. Ve limanda dört tane kapı var. Dört ayrı yerde kesintisiz çalışacak dört tane X-ray cihazı, dört çeşit e, ve hiçbir zaman ara vermeden çalışacak kameralar ve yorum, bir iki saatte yorula, yoruluyor o e, dedektör köpeklerimiz. Onların da çok daha fazla ekiple beraber bunları kontrol etmesi gerekiyor. Fakat ben burada bir şey söylemek istiyorum.
Evet Alpay Bey, şimdi şimdi tabii buyurun, tabii buyurun. Siz söyleyin, sonra ben sorayım size.
E, Mersin'de, e, Mersin'den Anamur'a kadar pek çok e, ilçemizde pek çok e, tarım arazisinde muz seraları ekildi. Ve şu an e, ihtiyaçtan fazla e, muz üretiliyor Mersin'de ve kilosu e, dalında maliyeti hariç, yani diğer masrafları taşıma, e, yükleme, e, ilaçlama maliyeti hariç beş buçuk liraya kadar düştü.
Evet.
Bizim burada yapacağımız iş e, yabancı menşeli muzlara gümrük duvarlarıyla korumak.
Evet.
Türkiye'ye muzun gelmesi zorlaştırılırsa, maliyeti yükselirse hem e, Mersin muzu, Anamur, Mersin bu bölgedeki muzun e, fiyatları düşmez. E, halkımız daha e, kaliteli ve ucuza muz yer, hem de bu uyuşturucu kaçakçılığı konusunda önemli bir mesafe kaydetmiş oluruz.
Şimdi Timur yazısında diyor ki zaten bir yıl önce X-ray cihazı konulunca diyor serbest bölgeye muz sevkiyatı bıçak gibi kesilmiş diyor.
Ya ona e, şimdi binler, binlerce konteyner e, geliyor muz olarak Mersin Limanı'na. Bunların e, tabii ki önemli bir kısmı özellikle serbest bölge doğrudan inenler kesilmiştir. Başka kaynaklardan getirmeye çalışıyorlar veya artık e, bu uyuşturucu kaçakçıları bu işten çok büyük paralar kazanıyor. Her seferinde başka önlemler alıp taktiklerini değiştirmeye, geliştirmeye çalışıyorlar.
Peki.
Çok e, ciddi şekilde çalışılması, üzerine çalışması gereken, önlem alması gereken mesele uyuşturucu ve e, narkotik polisimizin, dediğim gibi gümrük muhafaza, kaçakçılık e, personelimizin yoğun çabalarıyla ancak bu işin altından kalkabiliyoruz.
Peki e, Sayın Antmen, şunu da sormak istiyorum. Neden uyuşturucu muz konteyneriyle geliyor?
E, şimdi e, bir kere muzun ana vatanı artık Mersin ama e, bu arada bir Mersin reklamı da yapmış olalım. Anamur'da çok ciddi, Bozyazı'da ve Mersin merkezi çok ciddi muz seralarımız var. Fakat e, e, kokain daha çok Güney Amerika'da e, üretiliyor ve orada da e, yoğun biçimde muz üretildiği için muzun yoğunluğuyla kokainin yoğunluğu aynıdır. X-ray'de belirlenmesi çok zordur. Bu nedenle e, muz sandıkları içine saklıyorlar kokaini ve hatta oradaki uyuşturucu baronları e, muzu sübvanse ediyor. Düşük maliyetle Türkiye'ye göndermeye çalışıyorlar ki içinde e, kokaini Türkiye'ye, Türkiye'den Orta Doğu'ya ve Avrupa'ya göndersinler. Yani bakın e, Mersin sadece Türkiye için değil, Orta Doğu ve Avrupa için bir e, uyuşturucu aktarma limanı olmuş haldeydi.
Hı hı.
Durmadan kontrol edilmesi gerekiyor. Durmadan her muz konteynerin tek tek X-ray ile ve dedektör köpeklerle aranması gerekiyor. Gerekiyorsa her e, muz konteynerinin e, gümrük muhafaza memurları e, gözetiminde açılması ve bakılması gerekiyor.
Evet. E, Sayın Antmen, şimdi e, bugünün önemli haberlerinden biri de e, Çankırı Eldivan'da yaşandı. İzleyebildiniz mi bilmiyorum ama A K P'li Belediye Başkanı Mustafa Lafçı makam odasında kurduğu sözde mahkemeyle bir yurttaşı ilçeden gitmeye zorladı bugün.
E, odada bulunan bir kişinin gizlice görüntülediği bir olay var e, ve e, o olayda lafçının e, bir yurttaşa buralarda artık sizin yaşamınızın uygun olmadığı kanaatindeyiz.
Evet.
Herkesin istediği en kısa zamanda Eldivan'dan başka diyarlara gitmeniz dediği görülüyor. Şimdi e, Çankırı e, Valiliği bununla ilgili bugün bir soruşturma başlattı. Bunu e, öğrendik. Fakat ne oluyor? İnsanlar kadılığa mı soyunuyor? Ne yapıyorlar?
Örneğin e, bu işi şöyle e, açıklayabiliriz. Yani e, herkes herkesin mahkemesi olmaya kalkarsa, bizzat ihkakı e, hak almaya çalışırsa bu ülkede adalet sistemi çöker. E, bir belediye başkanı bir vatandaşa sen bu ilçeden git diyemez. Bu bir kere anayasal yerleşme özgürlüğüne aykırıdır. Anayasayı ihlal suçudur. E, bu e, tabii e, A K P'nin e, toplumdaki bozulmayı e, getirdiği nokta bu. Özellikle A K P'liler kendilerini Türkiye'nin sahibi zannediyorlar. Türkiye'yi e, istedikleri şekilde, halkı istedikleri şekilde yönetebileceklerine, bir yerden bir yere sürebileceklerine, her şey hakkı olduklarına inanabiliyorlar. Türkiye'nin bütün kaynakları onların, Türkiye'nin bütün bütçesi onlara akacak. Pudra şekerleriyle, e, lüks arabalarda, lüks e, başka tüketim e, eşyalarıyla günlerini gün edecekler. Ama Türkiye'de on dört milyon işsiz, elli milyon yoksulluk sınırında yaşayan insan bunlara ağzı açık bakacak. İşte A K P'nin getirdiği nokta ve bu belediye başkanının yaptığı şey bu. Bir ülkede e, adalet sistemini çökertirseniz o ülkenin bağımsız olarak yaşamaya, bir devlet olarak kalmaya bile artık olanağı kalmaz. A K P bunu yapıyor.
Evet.
Adalet sistemini çökertmeye çalışıyor.
Aslında Sayın Antmen, az önce konuğum e, İYİ Parti İstanbul İl Başkanı Sayın Buğra Kavuncu'ydu. Kendisiyle de konuştuk. Ama hem eski bir baro başkanı hem de bir hukukçu olmanız e, vesilesiyle size de sormak istiyorum. Şimdi İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu uyuşturucuyla mücadele konusunda yaptığı bir açıklamada muhtarlara mahkeme var yıkamayız dediklerinde ya arkadaş sen gece yık, mahkeme kararı bizim arkamızdan gelsin ifadesini kullanmıştı. Şimdi Adalet Bakanı Abdullah Gül, Abdülhamit Gül bugün bir açıklama yaptı ve Soylu'nun ismini kullanmadı ama onun sözlerine cevap verdi sanki. Ve dedi ki değerli arkadaşlar, bizim rehberimiz hukuktur, bizim rotamız hukuktur, bizim kılavuzumuz hukuktur. Biz yapalım, hukuk arkadan gelsin değil, hukuk önden yürüsün, biz ona göre kendimizi ayarlayalım anlayışıdır hukuk devleti dedi. Ne diyorsunuz? Birincisi Sayın Soylu'yla Sayın Abdülhamit Gül arasında bir sıkıntı mı var? Siz Ankara'dasınız, meclistesiniz, her şeyi daha iyi kokluyorsunuzdur. İkincisi Abdülhamit Gül'ün cevabı için ne diyeceksiniz?
Şimdi öncelikle Süleyman Soylu bir sussun, İçişleri Bakanlığı görevini yapsın. Her şeye burnunu sokuyor, karışıyor ama Sedat Peker'in iddiaları konusunda hiçbir savcı adım atmıyor. Bir kere bunu ortaya koyalım. Herkes bir Türkiye Cumhuriyeti gibi iki bin dört yüz yıllık bir devlet geleneğine sahip bir devlette İçişleri Bakanı'na narkos lakabıyla hitap ediyorsa bu utanç vericidir. Ha bu yetmiyor. Bir de insanları kanunu çiğnemeye özendiriyor ve onlara diyor ki, çünkü kendisi İçişleri Bakanı, muhtarlar bir bakıma ona bağlı, gidin suç işleyin. Bu olacak iş değil ve bu e, çok ciddi anlamda suçu övmektir ve suçtur. E, bunun yanında bugün Sayın Adalet Bakanı her bir hukukçunun, her bir vatandaşın, her bir insanın söyleyebileceği, söylemesi gerektiği şekilde hukuka sahip çıkmıştır ve İçişleri Bakanı'nın doğru söylemediğini, Türkiye'de herkesin hukuka bağlı kalması gerektiğini, hukuka uyması gerektiğini bir kez daha, zaten böyle olması gerekiyor, bir kez daha teyit etmiştir. Tabii e, A K P içinde ne olup bittiği bizi çok ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren bir an önce sandığı getirmeleri, durmadan konuşuyorlar. Durmadan e, kendilerinin işte e, narkos dediğimiz İçişleri Bakanı e, on dört buçuk on beş puan neyse Cumhuriyet Halk Partisi'ne fark attıklarını söylüyor. Bize diyoruz ki hadi pazar günü sandığı getir, görelim bakalım el mi yaman bey mi yaman. Sandıktan da kaçıyorlar. Fakat gelinen ülkenin şu noktasında yüz yirmi sekiz milyar doları iç ettiler. Merkez Bankası'nın rezervleri yok. on dört milyon işsiz var ama TÜGVA ile kendi yandaşlarını hakim, polis, savcı yapmaktan utanmıyorlar. TÜGVA halkın malına çöküyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin malından mahkeme kararı rağmen çıkmıyor. E bunlar zaten alışmışlar mahkeme kararını dinlememeyi. Türkiye bizim, bütün devlet memurlukları bizim, her şey bizim, bizden olmayan da ölsün. İşte bunu böyle yorumlamak lazım. İstedikleri kadar içlerinde kavga etsinler ama bir şey e, bizim açımızdan değişmez. Bizim tek istediğimiz sandığı getirmeleri. Ondan sonra da Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, başkanlığında, önderliğinde e, Türkiye'ye yeniden hukuku, adaleti, kardeşliği e, ve sevgiyi getirmek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için Sayın Antmen.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Kolay gelsin. Hoşça kalın. Evet sayın seyirciler, şimdi yine Skype attı.